Ee, Rizespor olarak da iyi gidiyoruz. Güzel bir serimiz var. Seri yakaladığımızı düşünüyorum. En azından yenilmiyoruz. Galip gelemesek bile iyi oyun oynayıp berabere kalmasını beceriyoruz. Galip geleceğimiz maçlarda berabere kaldığımız maçlar var. Onlar hakkında da şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Çok zor bir lig oluyor. Zor maçlarımız var. İyi bir takımız. Kimin kimi yeneceği belli olmuyor bu ligde. Görüyorsunuz, izliyorsunuz. Bizim de galip geleceğimiz maçlar vardı ama berabere kaldığımız maçlar da oluyor. İnşallah önümüzde güzel bir süreç var. Seri yakalayacağımız maçlar var. Gençlerbirliği maçı bunlardan bir tanesi. Geçen hafta rakiplerimizden biri olan Boluspor'u yendik. İyi bir oyunla, güzel bir oyunla oynadığımızı düşünüyorum. Mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Şimdi Gençlerbirliği maçı var. Ona da iyi hazırlandık. İnşallah Gençlerbirliği maçını da kazanıp güzel bir aşama kaydedip seri yakalamak istiyoruz.
Kendi performansınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kendi performansım hakkında geri kalan on iki on üç hafta oldu. Kendi performansımı doğru bulmak gerekirse yeterli bulmadım açıkçası. İyi oynadığım maçlar oldu, kötü oynadığım maçlar oldu, vasat oynadığım maçlar oldu. Ama tabii ki daha yüzde yüzümü verdiğimi düşünmüyorum. Bunun için de öz eleştiri yapıyorum. Tek sıkıntımın ligde golle tanışamamak olduğunu söylemek istiyorum. Evet, uyum, ol, uyum problemi olması normaldi çünkü yeni kurulan bir takımdık. Ben bunu ilk röportajımda da söylemiştim. Haftalar geçtikçe daha da iyi olacağız diye. Hatırlıyor musunuz bilmem. Haftalar geçtikçe daha iyi olduğumuzu düşünüyorum. Takım arkadaşlığı olsun, uyum olsun, ortam olsun, her şey şu an çok daha iyi. Ee, yabancı oyuncular olsun, Türk oyuncular olsun, birlik ve beraberlik içinde olduğumuzu düşünüyorum. Zaten bu da sahaya yansıyor gördüğünüz gibi.
Hedefiniz var mı?
Takım olarak ilk hedefimiz potadan kopmamak ve hedefimiz, hani bunu genelde herkes söyler, hani şan, direkt şampiyon olup çıkmak. Bizim hedefimiz potada kalıp rakiplerimizle içeride dışarıda iyi maçlar oynayıp yenilmemek ve şöyle söyleyeyim, bu uzun bir periyot, uzun bir periyot olduğu için de takımdaki herkese ihtiyacımız var. Ee, sonradan giren, çıkan, buna değinmek istiyorum çünkü e, on bir oynayan, sonradan giren, ondan sonra e, dışarıda kalan, hep birlik beraberlik içinde olduğumuz zaman emin olun ki biz de o potada kalacağız.
Baş parmaklarını
Tamam.
Sana zahmet bir de logoyu göstereyim.